Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber Dead Ahead Zombie Warfare'da Cadılar Bayramı olacak. Ben ne demiştim abi size? Haber vermiştim. Yalnız o abi niye orada şey olarak duruyor? Bir dakika bakalım. Abi burada bal kabağı falan yok mu? Alınabilir. Yok. Şimdi abi bakın. Bunu size şöyle açıklayayım. Şurada hediye ya olduğuna bakmayın. O aslında bal kabağı. Etkinin amacı toplayabildiğin kadar çok bal kabağı toplamak diyor. Bu şöyle alınıyor abi. Yani her ilerlediğinizde şeyler zombilerden alabiliyorsunuz. Bir de abi şey neden ona nasıl şey abi zombilerin kafalarından ve levelleri ilerledikçe alıyorsunuz. Bu arada şey dediğim gibi abi o şekilde alınıyor. Oh öyle abi. Şimdi daha da diyeceğim bir şey yok benim açıkçası. Bu görevleri falan şu an boş verin. Şimdi abi şöyle yapacağız. Mümkün oldukça fazla bilet almam lazım. Burada bilet yok. Hani şunu boş verin şimdi. Bunları boş verin. Bilet almamız lazım. Kodunu Aa, bu artık var mı abi? Öyle bir şey.
Al bakalım.
Abi şey
Al bakalım. На, держать.
Sorun yok abi. Ya da şey ben şunu istiyorum. Hiçbir yerden alınmıyor. Abi Cadılar Bayramı'nda 12 biletle oynayacağım. Heyecanlıyım biraz da olsa. Neyse. Abi tek bir şey için dua ediyorum bu Cadılar Bayramı'nda. Şu çıksın. Bu çıksın. Yani bunun için dua ediyorum artık yani. Gerçekten dua edeceğim. Neyse dostlarım. Şimdi haberiniz olsun. Tekrar bir kere daha abi Halloween etkinliğinde alınabilecek bazı nedir ona abi? Dövüşçüleri falan anlatayım. Andrea. Biri abi bu. Kuzeylileri de en sevdiğimdir. Ortalama fiyata şu olayı var abi. Bu olay da işe yarar. Andrea'nın istatistiklerini de görebilirsiniz. Cesareti 1000 bakın. Cesareti 1000 bir şey için keskin nişancı için aşırı fazla abi. Aşırı fazla. Haberiniz olsun. Dolayısıyla bunu almaya çalışabilirsiniz. Red Hood'u boş ver. Cashier'ı boş ver. Turbo. Yani şu ikisi abi, bu ikisi Christmas Turbo. Şarjlanıp vurabiliyor ve mermi direnci %100. Anladınız mı? Yani mermi direncinin %100 olması çok iyi bir şey yani. Neyse. Ardından Lester boş verin. Drone değil. Norman değil. Shane değil. Peki.
Da. Şimdi abi burada bir şey yok. Cap'te yok. Soldier'ı boş ver. Bunlar da yok. Onda yok. Bunda yok. Sende de yok. Onda. Will'de yok. Heh. Carol'da Carol Flannel var. Çok fazla kuzeyli ve psikopat var abi orada. Dolayısıyla istiyorsanız uğraşın. Onu boş ver. Queen'de yok. Nessin yok.
Ver o tabağı.
Hı. Nurse Hitch. Bu da var abi. Alabilirsiniz. Medi'in. Bunun dışında Welder falan boş verin. Paulina'nın yok. Rodriguez'in yok. Charlotte'da Bunny Charlotte var abi. Vatansever, hiç uğraşmayın bununla. Jeneratör değil. Grenader'da bir şey yok. Desperado var abi. Sınıfsız ama bunu psikopatlar eklerle diye düşünüyorum. Çünkü benim oynadığım zamanlarda bu psikopatların arasındaydı. Clown Chopper. Bu da var abi. Alabilirsiniz eğer isterseniz. Ardından şey neredeydi o ya? He, Dr. Pepper. Bu da var abi. Ardından Christmas burada yok. Heh. Verti. Verti. Bir kuzeyli daha. Austin yok. Sav'ın yok. Policeman'ın yok. Berserker'ın yok. Dediğim gibi abi şey. Coward Jester var. Bunlar abi. Bunlar var. Şey olarak. Neden ona? Alınabilecek şey işte. Halloween'de alınabilecek, yani Cadılar Bayramı'nda alınabilecek dövüş karakterler ve kostümler. Madem geldik biraz da şunlardan harcayalım. Altın alayım mesela. Fantazi işte 400 kaldı yine. Hadi biraz şundan alayım. Enerji içeceği değil. Ha, değiştirme token'ı alayım. Of, sıkıcı ya. Oyun gerçekten şu an sıkıcı. Şu Halloween bir gelsin. Onu mutlaka izleyin abi. Bunun için size taktikler de vereyim. Abi şimdi her üniteden kullanabiliyorsunuz. En başta abi, en başta. Şimdi ben sizin özel üniteleriniz yok olarak sayacağım. Tamam mı? Yani şey.
Austin dışındaki hiçbir özel üniteniz yok ve ajanlar dışındaki hiçbir özel üniteniz yok olarak sayacağım. Bütün bunlar var olarak sayın abi siz şimdi. İlk başta yüksek levelde ise Hillbilly, itfaiyeci, mekanik, builder, farmer, pepper ve benzeri düşük maliyetli şeyler kullanın abi. Düşük maliyetli askerler kullanın. İlerleyen yani Gunslinger da buna dair. İlerleyen yani Rodriguez'i falan direkt ölüme gönderin. Ardından abi mesela ilerleyen levellerde kesinlikle Charlotte kullanın. Lionheart kullanın. Lionheart öldüğü zaman Juggernaut'ı kullanın. Juggernaut. Ondan daha da ilerleyen levellerde abi şunları kullanırsınız. Bunları. Berserker'ı. Austin'i sonraya saklayın. Carlos'u kullanırsınız. Medic'i kullanın abi, kesinlikle Medic. Nessie kullanabilirsiniz. Nessie. Ajanları kullanın. Ranger da işinize yarar. Bunun bu kadar abi şimdi. Bu arada Stick War Saga ile ilgili aşırı iyi bir konsept geliyor abi. Aşırı iyi. Tabii onun için CapCut'ta bazı araştırmalar daha yapıyorum. Böyle yakınlaştırma falan var mı? Yakınlaştırma. Eğer varsa çok işime yarayacak. İlla vardır da ben bulmaya çalışıyorum kısacası. Neyse dostlarım. Şimdi bu video bugün biraz kısa oldu. Farkındayım ama azıcık aşım ağrısın ağrısız başım. Neyse. Bu arada şurada da bir yeni konum diyor da ben de yeni konum 8. Wow. Abi konum 8 bende açıktı. Yeni güncellemeden sonra bunu 640'a aldılar anlaşılan. Neyse. Bu video bu kadardı. Beğendiğiniz için çok çok teşekkür ederim dostlarım. Video kısa oldu. Boş verin. Halloween etkinliği için olabildiği kadar bilet kasın. Gerekirse dolarlarla bilet satın alın. Ama alın abi. İsterseniz videoyu tekrar izleyin. Özellikle Andrea ve Court Jester için uğraşacağım ben. Çünkü Andrea Kuzeyli sınıfına bile girse çok iyi. Kostümleri de gelir. Neyse dostlarım. Görüşürüz.